Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Mustafa Kemal'i ilah mevkiine yükselterek değil de bir insan olarak anlatan Cemal Granda'nın Atatürk'ün Uşağı İdim kitabı hakkında bazı Kemalistlerin, o kitap, Cemal Granda'dan habersiz eklemeler yapılarak genişletildi, iddialarına cevap vereceğiz. Arkadaşlar, bu iddia sahipleri daha kitabın önsözünden bir haberdirler. Gelin hep birlikte Cemal Granda'nın bu kitabın önsözünde kitabın genişletilmesi hakkındaki ifadesini okuyalım. Bir gün aklıma geldi. 12 yıl Atatürk'ün yanında kaldım. Ona değinen anıları kafamda toparlayıp, şöyle ufak ufak birer sayfa yazsam hem gecelerim boş geçmemiş olur, hem de ileride bir yarar sağlar diye düşündüm. Ve başladım yazmaya. Eskiyi hatırlamak kolay değildi. Bir sayfa yazınca külçe gibi oluyordum. 11 ayda 210 sayfa yazı yazabildim. Böylece bu kitabın özü olan notlar ortaya çıktı. 1959 yılında Şehir Gazetesi'nin yazı işleri müdürü olan Kemal Onan, Kon Kemal, bu yazıları gördü ve yayınlamayı istedi. O sıralarda Turhan Gürkan'la tanıştım. Günlerce oturup, bazen gazete idarehanesinde, bazen Nuruosmaniye'deki İkbal Kıraathanesi'nde notları birer birer elden geçirdik. Böylece Atatürk'e ilişkin anılarım, Turhan Gürkan'ın kalemiyle ilk kez 1959 yılında halkın önüne çıktı. Anıların genişletilmiş ilk hali 4 Mart, 31 Mayıs 1959 tarihleri arasında yayınlandı. Bunların içinde unutulanlar vardı. Sonradan yapılan eklerle 432 sayfalık bir yapıt çıktı ortaya. Çok zorluk içinde yazdığımı hatırladıkça üzülüyorum. Normal kafayla ve zamanında yazabilseydim,